Türkiye'nin farklı şehirlerinden hemşire olmak için gelmişlerdi Kıbrıs'a. Kısa sürede sıkı dost olmuşlardı. 23 Mart günü iftar yapmak için yola çıkmışlardı. Ancak neşe içinde yürüdükleri kaldırımda o büyük felaket yakaladı onları. Her yıl onlarcasına tanık olduğumuz gibi bu kez Cihan ve Büşra'yı kopardılar Begüm'den ve sevdiklerinden. Yaşam bazıları için hiçbir şey olmamış gibi akmaya devam ediyor. Oysa geride çocuklarını yüzlerce kilometre öteden bu ülkeye emanet eden, kanatları kırık, gözü yaşlı ve adalet beklentisi içerisinde olan aileler var. Gözleri ise hala burada. Adalet arayışı için Mardin'e gidiyoruz. Burası Suriye sınırına 3 kilometre mesafede bulunan Mardin'in Kızıltepe ilçesine bağlı Demirkapı köyü. Mart ayının sonlarında Girne'deki elim trafik kazasında yitirdiğimiz üniversite öğrencilerinden Cihan'ın doğduğu ve büyüdüğü topraklar.
Acı haberi biz daha zaten iftarımızı açtıktan sonra kuzenim aradı. İşte Cihan'ın kaza yaptığını ama durumunun kritik olduğunu, hani daha net bir şey olmadığını söylediği zaman hani Cihan arabası yok. Biz hani arabası olmadığı halde acaba arkadaşlarının arabasına mı bindi? Böyle bir şeyi zaten huyu da değil, bizden habersiz haber de verirdi. Böyle bir yere gidiyorum ya da arkadaşlarımla şunu yapacağım diye söylerdi muhakkak. O şoktayken biz geldiğimizde işte zaten bizim oradaki arkadaşlarla iletişime geçtikten sonra aslında Cihan kaldırımda yürürken Bir işte kendince serserilik yapan bir çocuk tarafından aslında kaldırımdayken arabanın çarptığını söylediler. O şoku zaten aslında normal ciddi değil de aslında ölüm haberini biz orada aldık zaten. Ondan sonra zaten olan olmuştu, dünyamız başımıza yıkılmıştı diyebiliriz zaten.
Burası Cihan'ın ilkokulu okuduğu Büyükdere İlkokulu. Yaşadığı köy Demirkapı'ya sadece bir dakikalık yürüyüş mesafesinde.
Çok sakin bir çocuktu yani kimsenin kalbi kırılmazdı, kimseye karışmazdı. Derslerini çok çalışırdı yani okuldan gelirken dershanede hep çalışırdı, bir saat uyumak istemiyordu yani mesleği çok seviyordu.
İlk kaza haberini aldığınız yani an size nasıl haber verildi? Ne dediler?
Ola benle eltimle yemek yaptık, yedik, iftarımızı açtık. Musa amcası da burada çay içti. Gitti eve gittiler. Ben de oğlum kaldım. Sümeyra benim kızım benim yanımdaydı. Dedi anne gel Cihan'ı arayacağız. Doğan aradı. Doğan dedi anne Cihan'ı arıyorum. Telefonu meşgul. Ben dedim ben şimdi arayayım. Ben aradım, meşguldü telefonu. Daha telefonu arıyordum. Kuzenim pencereye vurdu. Dedi Cihan kaza yaptı yenge. Ben şoktaydım. Nasıl kaza yapar? Bu akşam nereye gitmişti mesele? Ben ne bileyim saat 5'te olmuş. Benim haberim yoktu zaten. Öylesine gittim, amcana gittim. Dedim ne oldu? O da dedi bilmiyorum ne olmuş. Onlar biliyordu ama ben bilmiyordum ölmüştü.
Size ne zaman söylediler vefat haberini?
Onlar gitti biletleri kesmişler, gidecekler Kıbrıs'a. Ama gene iptal etmişler. Ben de dedim ama Cihan yaralıdır, ben ne bileyim hastanede yaralıdır ya ölmüştü, ben o zaman bilmiyordum. Annemler gelmiş, diyor Cihan ölmüş ölmüş. Ben diyorum anne böyle söyleme, Cihan nasıl öler? O da dedi geç kızım Cihan ölmüş ölmüş ölmüş, ne hala söylüyorsun sen? O zaman duydum.
Acı olay cumartesi günü yaşanmış, Cihan'ın yakınları cenazeyi bir an önce Türkiye'ye götürmek istemişti. Ancak ülkede otopsi yapacak tek patolog bulunuyordu. O da o gün yurt dışındaydı ve salı günü ülkeye dönecekti. Kazanın ardından gönüllü olarak ailelere destek olan Yakın Doğu Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Şahin Akdağ'ın çabalarıyla Gazimağusa'da yaşayan emekli bir patoloğa ulaşıldı ve ikna edilerek pazar günü Cihan'ın otopsisi yapılabildi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tümünde bir tane otopsi uzmanının olduğu söylendi bize ve Geldiğimiz takdirde zaten gönderdik o zaman, biz uçak biletlerini falan ayarladık ama cenaze çarşamba gününe kadar doktor izinli ve çarşambadan sonra işlemlerin yapılabileceği söylendi bize. Düşünün, biz zaten o acı haberle yıkılmışız ve cenazeyi bile almakta zorlanacağız. O şekilde hani o şekilde söylendi.
Ne acıdır ki Cihan'dan 15 yıl önce benzer bir ateş düştü bu bölgeye. Cihan'ın köyü Demirkapı'ya sadece 100 metre mesafedeki Büyükdere köyünde imamlık yapan Mehmet Şerif Yıldız da Kıbrıs'ta bir trafik kazasında yaşamını yitirmişti. Mezuniyeti için kendini bekleyen oğlunun kolları arasında can vermişti Yıldız.
Abim oğlu şeyde okuyordu. Kıbrıs'ta okuyordu. Eğitimini orada İngilizce öğretmenliği okuyordu. Mezuniyet töreni olunca babasına dedi ki benim mezuniyet törenine gelmeni istiyorum dedi. Tabii ki baba babadır yani bugün bu tür şeylerde orada olması da güzel bir şey biliyorsun. Hem öğrenci aslında burada bir sevindirici bir şey olacaktı. O sırada kendisi şey gitti, Kıbrıs'a gitti. Oğluyla haberleşiyor, işte ben geliyorum falan tarihte falan şeyde saatini de söylüyor. Kıbrıs'a gidince tabii ki kendisiyle arasında yol ayrımı var orada. Kaldırımdan geçmek istiyor. O da karşıda kendi hani oğlunu görüyor. Karşıya geçmek istiyor. Orada kamyon çarpıyor orada. Tabii ki kamyon çarpması sonucu yere yığılıyor. Tam yabancı yer olduğu için kimsenin hani orada sahipliği kimsenin olmadığından dolayı orada bir sıkıntı yaşıyor. Orada hani gelip tabii ki oradaki durum da çok acı olay olduğu da orada vefat ediyor.
Yüksel ailesi bir yıl önce Cihan'ın babasını ağlamıştı. Acıları dinmeden bu kez Cihan'ın kaybı yıktı onları. Anlam veremiyorlar, inanmak istemiyorlar böylesi bir ayrılığa. Tek istedikleri ise gerçek adalet.
Oradaki yetkililerden, büyüklerden adalet istiyoruz, adalet bekliyoruz. Yani bugün bizim çocuklara oldu, yarın onların başına da gelebilir. Hepimiz aynıyız, biriz. Bir parmak kesilse acıyı her iki taraf da çeker. Yani o Kıbrıs olsun, Türkiye'de olsun. Hiç değişen bir şey olmaz. Adalet yerini bulsun. Ne gerekiyorsa onu yapsınlar. En büyük cezayı da alsınlar. Ben bunu biliyorum.
Sadece adalet istiyoruz. Kimse çocukların başına da böyle bir şey gelmesin. Zorla okuttuk onları.
Bu canların bir hayalleri vardı, umutları vardı. Düşünün, bu kırsaldan okumak için ta oralara kadar gitmesi, oralara kadar gidiyor ve size cenazesi geliyor. Bizim hani en azından bir nebze olsun içimizi rahatlatacak olan ne olur? Adaletin yerini bulması, gereken cezayı alması.
Beklentim adalet istiyoruz.
Kimse çocukların başına böyle gelmesin. Böyle zalim, cevuran şoför davacıyız yani. Adalet istiyoruz. Cihan çok sessiz bir çocuktu yani. Çok iyi bir insandı. Kimsenin kalbi kırılmazdı yani. Ben şimdi ölüden farkım hiç yoktur. Acım çok büyüktür. Babasının acısı daha içimdedir. Onu da ekledik.
Büşra Yavuz dedi trafik kazası yapmış dedi. Durumu ağır dedi.
Kaza yapmadan 2-3 saat önce <laughs> görüştüm. Anne arkadaşlar gidip iftarımızı, orucumuzu açacağız dedim.
Olaya gittikten sonra benim oğlan dedi ki baba yetiş dedi, baba kardeşim ölüyor dedi.
Kızım dedim anneni duyuyorsan. Annen için bir gözünü aç kapa dedim kızım.
Kıbrıs yani öğrenci şehri dediler. Baba güzel, sakin. Yalnız işte bu trafik çok değişti.
Bu zamanda bir evlat büyütüp yetiştirmek böyle kolay mıdır?
Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Ben Büşra Yavuz'un babasıyım dedim.
Hakimden, savcıdan istiyorum, adalet istiyorum. Adalet. İnsan hayatı bu kadar ucuz değil. Bir evladı büyütüp yetiştirmek bu kadar ucuz değil.
Fidanları kopardın sen bunları. Ben affetsem Allah affetmez o insanı. Ama cezasını çeksin. Kesinlikle ve çeksin.
Toprağın altına girmek kızıma yakışmadı.